Merhaba, ben uzman diyetisyen ve yaşam koçu Tuğba Yaprak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere daha az yiyerek doymanın 7 altın kuralından bahsedeceğim. Evet, kilo verme sürecinde aslında en sık rastladığımız ve en çok zorlandığımız noktalardan bir tanesi fiziksel açlıkla duygusal açlığın karışması. Çünkü duygusal açlıkta aslında aç olmadığımız halde bazen duygularımızı bastırabilmek adına ve kendimizi o anda daha iyi hissetmek adına sürekli bir şeyler yeme ihtiyacı duyarız. Çiğneme ihtiyacımızı baskılamaya çalışırız. Bu nedenle de ağzımıza sürekli bir şeyler atarız. Aslında şimdi anlatacağım noktalara dikkat ederseniz fiziksel açlığınızı ve duygusal açlığınızı çok daha iyi baskılayabilir ve kilo verme sürecinizde istediğiniz sonuçları elde edebilirsiniz. Doygunluk hissi aslında biz bir yemeği yedikten sonra vücudumuzdaki hormonların ve sindirim enzimlerinin doğru şekilde çalışmasıyla ortaya çıkan aslında bir histir. Ve bu tokluk hissi sayesinde gün içerisinde porsiyon kontrolünü sağlamamız kolaylaşır. Gereksiz kalori almaktan kaçınırız ve kilo verme sürecimiz istediğimiz gibi ilerler. Tartıdaki değişim sayesinde motivasyonumuz çok daha yüksek bir şekilde ilerleriz. Peki sürekli açlık hissiniz varsa nasıl tokluk hissinizi daha rahat sağlayabilirsiniz? Nasıl iştah kontrolünü sağlayabilirsiniz? İşte bu konuya değinmek istiyorum. Yapmamız gereken birinci adım uyku düzenine dikkat etmemiz. Yetersiz uyursanız, uyku kalitenize dikkat etmezseniz, eğer derin uyuyamıyorsanız maalesef iştah kontrolünü sağlamanız çok zor. Gece sürekli çocuğunuz tarafından uyandırılıyorsanız, düzensiz saatlerde uyuyorsanız ve derin uykuya dalamıyorsanız maalesef dikkat edin, ertesi günü iştah kontrolünü sağlamanız çok daha zor olur. Sürekli bir şeyler yemek istersiniz. Özellikle de karbonhidrat tüketiminiz artar. Çünkü biz uykusuz bir şekilde güne başladığımızda ve vücudumuz yeterince dinlenmediğinde maalesef gece derin uykuda tokluk hormon salınımı yeterince olmaz ve gün içerisinde enerjimizi yükseltebilmek adına bize anlık enerji veren, anlık mutlu eden karbonhidrat kaynaklı gıdalara yöneliriz. Lütfen kendinize bir uyku düzeni oluşturun. Akşam mutlaka 11-12 arasında mutlaka yatağa girmiş olun ve uyuduğunuz ortamın tamamen karanlık olmasına tam bir mağara gibi düşünün. Herhangi bir mavi ışık alan televizyon, bilgisayar, telefon gibi uyarıcıların olmamasına çok dikkat edin ve derin uyumaya çalışın. Bu sayede açlık tokluk hormon salınımı olacak ve porsiyon kontrolünü sağlamak kolaylaşacak. Daha az yiyerek doymanın ikinci altın kuralı ise daha fazla protein ve lif açısından zengin gıdalarla beslenmek.
Tabağınızı düşünün. Tabağınızın büyük bir kısmı lif açısından zengin gıdalarla dolu olsun. Haşlanmış veya fırınlanmış karnabahar, brokoli, brüksel lahanası, kuşkonmaz, kabak, patlıcan gibi besinlerin hem kalori değeri çok düşüktür hem de midede hacimsel olarak yer kaplayacağı için daha uzun süre tokluk hissi sağlar. Aynı şekilde et, tavuk, balık, köfte, kuru bakliyat gibi protein açısından zengin besinler tükettiğinizde siz de daha uzun süre tok kaldığınızı mutlaka fark etmişsinizdir. Eğer siz de kalorili gıdalardan daha az yiyerek daha çabuk doygunluk hissinin olmasını istiyorsanız protein açısından zengin ve lifli gıdalardan zengin beslenmelisiniz. Daha az yiyerek doymanın üçüncü altın kuralı ise yavaş yemek ve iyice çiğnemektir. Yemeklerinizi yerken çok yavaş yemeye çalışın. Küçük lokmalar alın ve iyice çiğneyin. Hatta kendinize bir hedef belirleyebilirsiniz. Her lokmayı 10 kere veya 20 kere çiğnemek gibi. Bir lokmayı aldıktan sonra çatal ve bıçağınızı yeniden masaya bırakın. Çünkü ilk lokmayı aldıktan 20 dakika sonra beyne tokluk sinyali gittiği için, çünkü yemeği ne kadar uzun süre yersek sonrasındaki tokluk hissi daha uzun süre olacak ve porsiyon kontrolünü sağlamak kolaylaşacak. Eğer yemeğinizi 5-10 dakikada yiyip kalkarsanız maalesef yemek yeme isteğiniz devam edecektir. Bu nedenle daha az yiyerek daha çabuk doymak istiyorsanız kendiniz için hazırladığınız tabağı en az 20 dakikada yemeye çalışmalısınız. Daha az yiyerek doymanın diğer bir altın kuralı ise küçük tabaklar ve küçük kaseler kullanmaktır. Yiyeceğiniz yemekleri küçük tabaklara ve küçük kaselere koyduğunuzda size daha dolu dolu gözükür ve göz doygunluğunu sağlar. Psikolojik olarak doygunluk hissinin daha iyi oluştuğunu fark edersiniz. Aynı şekilde bu küçük tabaklarınızın ve kaselerinizin rengi de önemli bizim için. Mavi renkli tabaklar ve kaseler kullanabilirsiniz. Tokluk hissi için mavi renk çok ideal bir renktir. Daha çabuk doyduğunuzu ve daha az yediğinizi fark edeceksiniz. Daha az yiyerek daha hızlı doymanın diğer bir altın kuralı ise su içerek açlık veya susuzluk hissi arasındaki farkı keşfetmek. Evet, biz az su içtiğimizde maalesef gün içerisinde kendimizi çok daha halsiz ve yorgun hissediyoruz. Hatta bazen bu susuzluk hissini açlık hissiyle karıştırabiliyoruz. Çoğu zaman tok olduğumuz halde bir şeyler yemek yeme ihtiyacı duyuyoruz. Aslında bu vücudumuzdaki susuzluk hissinden kaynaklanıyor. O yüzden acıktığınızda lütfen hemen bir bardak su için ve vücudunuzun tepkisine bakın. Aslında gerçekten aç mısınız yoksa susuz kaldığınız için mi, su yeterince içmediğiniz için mi bir şeyler yemek istiyorsunuz? Bunun farkındalığını kazanın. Daha az yiyerek doymanın diğer bir altın kuralı ise tabağınıza mutlaka sağlıklı yağlardan oluşan besinler ekleyin. Yağlarda Yağlı besinlerde önemli olan sağlıklı yağları tercih etmek ve porsiyon kontrolüne dikkat etmektir. Özellikle avokado, zeytinyağı, keten tohumu gibi besinler sağlıklı yağlardan zengin olduğu için bu besinler size uzun süre tokluk hissi verir. Midede kalma süresi bir karbonhidrata göre daha çok uzundur. Bu nedenle de sağlıklı yağlara yer vererek hem sindirim sisteminize destek olabilir, hem tokluk hissinizi uzatabilir, hem de daha az yiyerek daha çabuk kilo verebilirsiniz. Daha az yiyerek daha çabuk doymanın 7. altın kuralı ise yemeğinizi yerken dikkatinizi dağıtacak şeylerden kaçınmanız gerekiyor. Örneğin bir yemek yerken televizyon açık olmasın veya bir film izlerken veya bir dergi kitap okurken lütfen yemek yemeyin. Yemeğinizi yerken sadece yemek yemeye odaklanın. Yediğiniz şeyin dokusuna, tadına odaklanmaya çalışın ve o hazzı yaşayın. Çünkü bir film izlediğinizde veya bir kitap okuduğunuzda ne kadar yediğinizin çoğu zaman farkına varmazsınız. O yüzden yediğiniz yemeğin farkına varmak, porsiyon kontrolünü sağlamak için çok önemlidir. Yediğiniz yemeğin hem ruhunuzu doyurması hem de fizyolojik olarak midenizi doyurması çok önemli. O yüzden yemek yerken tabağınızı görsel anlamda da size iyi gözükecek şekilde hazırlayın. Sıfır kalorili, lifli gıdalarla tabağınızı doldurun ki o anki çiğneme isteğinizi de çok rahat bir şekilde baskılayın ve masadan kalktığınızda mide doluluğunuzu çok daha rahat hissedebilin. Evet, diyet yaparken daha az yiyerek, yani gün içerisinde daha az kalori alarak tokluk hissini oluşturmak çok önemli. Çünkü biz açlık hissini yoğun hissettiğimizde, evet belki diyetin ilk haftalarında tolere etme gücümüz daha yüksek oluyor ama ikinci ve üçüncü haftalarda artık çok zorlanmaya başlıyoruz. Ve tartıda da bu açlığın karşılığında istediğimiz sonucu göremediğimizde maalesef motivasyonumuz azalıyor ve diyeti sonlandırıyoruz. Bu da maalesef yine psikolojik olarak sizi zor bir duruma sokuyor. Gene diyet programına başladım, yine istediğim gibi bir sonuç alamadım şeklinde kendinizi psikolojik olarak sınırlandırabilirsiniz ve baskı kurabilirsiniz kendinize karşı. Bu nedenle aç kalmadan daha az yiyerek o tokluk hissini sağlamamız diyet sürecinde çok önemli. Siz de bu konuda eğer zorlanıyorsanız ve aklınıza takılan, bana sormak istediğiniz sorular varsa videonun altına sorularınızı yorum olarak benimle paylaşabilirsiniz. Evet, bugün sizlerle diyet sürecinde daha az yiyerek tokluk hissini sağlamanın 7 altın kuralından bahsettim. Umarım diyet sürecinde çok faydası olur size. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.